Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle suda eriyen ve eriyemeyen, yani çözülebilen ve çözülemeyen maddelerin deneyini yapacağız. İsterseniz önce malzemelerimizi sayalım. Deneyimiz için gerekli olan malzemeler şeker, gıda boyalı su veya normal su ve beyaz bir tabak. Evet, deneyimize başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi elimde küp şekerler var. Küp şekerler şu an çözülmemiş durumda, yani katı durumda. Küp şekerlerimi ben tabağıma diziyorum. Gördüğünüz gibi kulemi tamamladım. Küp şekerlerden, yani katı küp şekerlerden bir kule oluşturdum. Şimdi suyumu ekliyorum. Ve küp şekerlerimin erimesini izliyorum. Gördüğümüz gibi küp şekerlerimiz suda suyun etkisiyle birlikte çözüldü ve eridi. Katı olan kısımlarda yavaş yavaş eriyorlar. Şekerlerimiz erirken şimdi ben size başka bir şey göstermek istiyorum. Şeker suda çözülebilen bir maddeydi. Evet, bunu görmüş olduk. Şimdi bir de çözülemeyen maddelere bakalım. Örneğin bu kabımdaki suya bu elimdeki kapakları atıyorum. Ve çözülemediğini görüyorum. Yani aynı şekilde, aynı şekliyle kalmış oldu. Bir de tuz atalım içine. Tuz da aynı şekere benziyor. Gördüğünüz gibi tuz çözüldü. Yani tuz da çözülebilen bir maddeymiş. Onu da öğrenmiş olduk. Bugünkü deneyimiz bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Başka deneylerde ve etkinliklerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.